Herkese merhaba arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız? Bugün arkadaşlar sizlere yepyeni bir Minecraft videosu, gizli geçit videosu daha doğrusu. Gizli geçit nasıl yapılır onu göstereceğim. Eğer video hoşunuza giderse abone olmayı, yorum yapmayı ve like bırakmayı da unutmayın. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Evet, böyle geçitlerimiz var. Tamam, bak hemen göstereyim. Tablo var, tamam mı? Normalde gerçi böyle bir yerde olmayacak. Sizin evinizin içinde veya başka bir köşeli bir yerde olacağı için belli olmaz. Ben sadece burada göstermelik olarak yaptım. Böyle hop girdiğinizde burada böyle gizli geçit yapabilirsiniz yerin altına. Sonra biraz daha büyüğü içinse böyle bir yer yapabilirsiniz. Bunların yapımını göstereceğim. Malzemelerimizi alalım. Buradan dört tane tablo var. on iki tane kırık taş. Bir adet tablo. Ee, taş basamak sekiz tane. Bir de isterseniz meşale aydınlatmak için. Büyük yapalım biz. Büyüğünü göstereyim ben size. Zaten ötekini de aynı şekilde anlarsınız. Küçüğünü de o şekilde yaparsınız. bir, iki, üç, dört tane böyle koyuyorsunuz. Sonra buralara gelip bir, iki, üç yapıp yan taraftan bir, iki, buradan da üç böyle yapıyorsunuz. Üstünü birleştirebilirsiniz artık. Böyle bir görüntüye sahip olacaksınız. Sonra yanlarına tabelaları yapıştır. Sonra e, tabelanızın boyutu eğer şöyle de olabilir, tabela, tablo daha doğrusu. Şöyle yapabilir, böyle de gözükebilir. İsterseniz e, şu şekilde buraya toprak koyup bütün her taraf kaplamasını engelleyip şöyle shift, shift tuşuna basarak böyle de tablo koyabilirsiniz. O güzel tablo. Ben böyle koymayı tercih ediyorum.
Nice.
Öteki size kalmış artık. Ne yapmak isterseniz. Arkasına da geçitimizin hemen şöyle arkasına geçelim. Buraya da meşalemizi yapıştıralım. Buradan da iniş yolu. Bunlar da görüntü için sadece. Şöyle koyabiliriz. Evet, güzel bir geçit yeri oldu. Evet, bence çok güzel bir gizli geçit videosu oldu. Hani gerçekten işe yarayacak, yarayacak bir şey. Arkadaşlarınızla server açıp oynarken böyle bir geçit yapsanız hiç kimse ne farkına varır ne bir şey sanar. Sadece süs diyerek geçer gider. Hiç bakmaz bile. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.